Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi dört videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün alışılmışın üzerine bir video, alışılmışın dışında bir video yapacağım. Alışılmışın üzerine baktığımızda genelde experiment deneyim videoları yapıyorum ya da oyuncu kariyerleri inceliyorum ama bugün enteresan bir video ile karşınızdayım. Bugün e, Football Manager iki bin yirmi dörtteki bir bug'ı inceleyeceğiz sizlerle birlikte ve bunun üstüne bazı konuşmalar yapacağız. Biliyorsunuz daha öncesinde bir geri vites adında bir video paylaşmıştım. Football Manager'ı yapan C Games'in ne kadar fazla hata yaptığını ve bu hataların iç içe olmasından sonra bir güncelleme yayınlayarak bu hataları absorbe etmelerinin üzerine soru işareti tabi absorbe üzerine bir e, videomuz vardı geri vites diye, onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu bug ne? Bug'a bir bakalım sizlerle birlikte. Bir tane benim görselim var zaten. Bu görsel üstünden anlatmaya çalışacağım görseli. Şimdi Football Manager iki bin yirmi dörtte arkadaşlar bir oyuncuya bonservis olarak sıfır T L, taksit altı aylık bir nokta iki bin iki yüz euro taksitlen her biri, elli maç sonunda da iki buçuk milyon euro ve sonraki satıştan bedelinden alacak pay da yüzde on verdiğinizde oyuncunun e, sözleşmesinin sözleşme görüşmelerine başlamasına kulübü her türlü izin veriyor. Yani toplamda mevcut sezonda yüz doksan euroya e, oyuncunun sözleşmesini alabiliyorsunuz. Tabii burada bir e, enteresanlık da var. Oyuna geçeyim hemen bu yanda. O, şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer oyuncuyu bu şekilde transfer etmeye çalışıyorsunuz, oyuncu sözleşme görüşmelerinde takımınızın itibarına göre hareket ediyor. Yani e, transfer görüşmesini kabul etti diye sizle yüzde yüz bir e, kadro sözleşmesi imzalamıyor ama yine de bakıldığında gerçekten enteresan bir durum. Bugün bunun için ben e, Werder Bremen'i seçtim arkadaşlar ve Borussia Dortmund'dan birkaç tane oyuncuyu aynı yöntemle almaya çalışacağız. Hemen şöyle bir genel bilgi kopyası diyeyim ve en yüksek yetenek puanı olan oyuncu mesela Gregor Kobel'i almaya çalışalım hemen Borussia Dortmund'dan. Oyuncunun gördüğünüz üzere yetmiş dokuz milyon euroluk bir de beklenti var transferde bizden. E, onu vermiyoruz. altı aylık taksit bir nokta iki ve e, belli bir maça çıkan sonra da iki buçuk milyon euro vereceğiz. Tabii bunları bulan arkadaşların kafası nasıl çalışıyor gerçekten enteresan. Sonraki satıştan da yüzde on pay. Doğru mu? Hemen bir teyidini edelim. Evet. Bir lig maçına çıktıktan sonra iki buçuk. Evet. Bununla verebiliriz. Hemen şartları önerelim ve evet <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar, Gregor Kobel'de bu teklif rahat bir şekilde kabul edildi. Teklifi sonlandır diyelim ve Kobel'den bize dönüş gelmesini bekleyelim. E, Kobel bakalım bizim takımımıza gel- gelmeyi kabul edecek mi? Hayır. Ko- Kobel bizde bir sözleşme imzalamaya sıcak bakmıyor. Tabii Kobel'de olmadı ama biz de daha yakın itibarlı bir takımdan bunu yapmaya kalksak ne olur? Mesela biz Werder Bremen olarak üstümüzde hemen Mainz var. Mainz'dan bir oyuncuyla yapalım. Anthony Kaki ile yapalım mesela. Buradan Anthony Kaki'yi almaya çalışalım. Hemen bir nokta üç milyon euro civarında bir para diyorlar. Zaten normal şartlarda bu takıma rahat gelir ama bedava almak ayrıca keyifli olacaktır. Ama ciddi bir bug olduğunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunun bir an önce çözülmesi lazım ama en azından bu bug çözülene kadar bunun değerini bilelim. iki buçuk şöyle sileyim. Evet, iki buçuk oldu ve pay da yüzde on olarak belirlendi. Şartlar önerdik. Kabul edildi Anthony Kaki için. E, Şimdi biraz sonra göreceğiz bakalım kabul edilecek mi? Evet, kabul edildi ve bir nokta doksan beş bin dokuz yüz elli, bir nokta dokuz yüz elli iki milyon euro civarında bir maaş verirsek takıma katılabileceğini söylüyorlar oyuncunun. Hemen kabul edelim. Görüşmeyi terk etmeyeceğim. iki milyon euro vermeyeceğim. bir nokta dört vereceğim ve evet, gördüğünüz üzere Anthony Kaki'yi yaklaşık bir nokta iki bin euro karşılığında, yani bin iki yüz euro karşılığında kadroma kattım. Tabii buna e, enteresan şeyler de yapılabilir bununla, bu hata ile birlikte. Ba- bunun temelinde aslında daha iyi oyuncuları alabilmek var. E, bunun için de şunu deneyebilirsiniz. Eğer bu bug'ı bir süre kullanma niyetindeyseniz ve gerçekliğini e, araştırıyorsanız arkadaşlar, transfer listesine gelirsiniz. Burada transferde bize gelmek isteyen oyunculara bakarız. En başta bize gelmek isteyen oyunculardan bir tanesi Beşiktaşların kalbinde yara Anton Anderson Talisca var arkadaşlar. Anderson Talisca'ya hemen bu teklifimizi yapalım. Farklı varyasyonlarla oluyor mu acaba? Mesela bunu sıfır yaptık. Sonra geldik buraya taksitleri altı yaptık. iki buçuk milyon euroyu kesin vermemiz gerekiyor mu yani? Onu daha da az vererek bunu yapabilir miyiz? iki buçuk yerine bir denesek mesela, bakalım. bir milyon euro deneyelim iki yerine bu seferlik. Farklı varyasyonlarla oluyor mu? E, pazarlık yapıyorlar bizle ve dört milyon euroya çıkıyor. Bakın burada Talisca'yı alamadık mesela. iki buçuk yapmamız lazım. Donny van de Beek var. Manchester United'dan tanıdığımız. Onun için bir hamle yapalım. on dört nokta yetmiş beş milyon euroluk bir değeri var arkadaşlar gördüğünüz üzere. altı aylık taksidimizi ekledik. Belirli maç sonrası iki buçuğu ekleyelim. iki buçuğu eklemezseniz olmuyor. Bunu da az evvel görmüştük ve e, burada pay yüzde on diyeceğiz ve basacağız. Kabul edilecek. Donny van de Beek hayırlı olsun takımımıza. Onun dışında aşağılara inelim. Tabii inandırıcılığını anlamak adına, inandırıcılığını kanıtlamak adına ben tekrardan tekrardan gösteriyorum. Miranchuk'a bakalım. Miranchuk da bunu deneyelim arkadaşlar. Oluyor mu? Yani bir oyuncu da belki olmazsa bug diyemeyiz buna ama belki de enteresan bir durumla karşılaşırız diye de uğraşıyorum açıkçası arkadaşlar. iki buçuk milyon euro dedik. Paya geldik. on dedik. Şartları önerdik. Kabul etti. Yani gerçekten çok enteresan. Bunu bulabilen arkadaşları da tebrik etmek lazım. Nasıl buldunuz arkadaşlar bunu? Yani ne yaptınız da bunu denk getirdiniz? Şöyle şunu tereddütlü yapalım. Daha farklı oyuncular gelsin. Mesela Paşalic, Paşalic bize gelecek mi Atalanta'dan? Ona bakalım. on bir buçuk milyon euroluk değeri var. F M oynamak daha zevkli hale geliyor yalnız ha burada, onu söyleyeyim bu transferlerle. Tabii gerçekçilikten uzaklaşıyorsunuz ama istediğiniz oyunculara en azından takımınızın itibarının, ah taksitte altıncı taksiti vermiyor. Ha vermiş, pardon. Biz yapmışız, bir an far- farklı bir şey zannettim ya. Şöyle gelelim hemen iki buçuk milyon euro yapayım bunu. iki buçuk milyon euro yaptım ve paya da geldim. Payda da şartları önerdim, kabul ettiler. Yani bu çok enteresan. Donny van de Beek gelmiyor. Miranchuk gelirim demiş iki nokta yirmi dokuza. Miranchuk'la da hemen sözleşmemizi imzalayalım. Paramız yok gerçi ama olsun. Önerdik, kabul etmedi. Düştük. Şunu da biraz düşelim. Şunu da düşelim. Kabul etmedi. Neyse. E, Başalic'in teklifi kabul edilmiş. O da büyük ihtimalle gelmeyi düşünmeyecek bize orta seviye takımlarda. Biraz daha üst düzey bir takımınız varsa arkadaşlar bu bug'la çok manyak oyuncular alabilirsiniz. Veya bu arada Paşalic geldi. Fenerbahçe'ye, Galatasaray, Beşiktaş'a farklı oyuncular transfer edebilirsiniz. Arda Güler'i deneyelim. Arda Güler gelecek mi? Arda Güler yirmi dört milyon euro değeri var. Arda Güler'de bu bug işliyor mu? Yoksa Real Madrid'e özel koruma mı var? Bir bakalım. Ee, Buradan bunu ekledik. Hemen geldik belirli maç elli dedik. Burada iki buçuk milyon euro yapalım onu da. iki buçuğu yaptım. Paya on dedim. Teklifi önerdim. Arda Güler hayırlı olsun oldu arkadaşlar. Arda Güler bu arada gelmeyi kabul etmedi tabii ki bizim takımımıza. İtibardan dolayı mı ya da işte daha yeni transfer olduğu için Real Madrid'e bize gelmek istememesi gayet normal. Yani e, açıkçası çok enteresan bir bug. E, yüz doksan bin euro, yüz doksan euro sadece. yüz doksan euro yani bugün Türk parasına vurursanız yaklaşık otuzla çarptığınızda iki yüz euro deseniz altı bin lira bir paraya az evvel Paşalic transfer ettik mesela arkadaşlar. Transferlerde bakın Paşalic'i ve Antonio Kaki'yi transfer ettik yani bu paralara e, enteresan bir durum diyebilirim arkadaşlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu tarz bug'lar hakkında ya da sizin karşılaştığınız farklı bug'lar var mı? Bildiğiniz üzere kalecilerin ve stoper oyuncularının, savunma oyuncularının çok sıkıntılı olduğu bug'lar vardı. Bunları gidermeye çalışıyor Football Manager. Ama bundan öte oyuncuların özelliklerinin dağılımıyla, oyuncuların saha içi durumlarıyla ilgili de bayağı bir sıkıntılar var. Hatta bugün yine farklı bir tweet de gördüm. Bu tweette oyuncu kırmızı kart görmesine rağmen oyundan çıkmadı ve takımın on bir kişi maça devam ettiği gibi saçma bug'lar da mevcut. Ama en can alıcısı bu transfer bug'ı arkadaşlar. Benim çok dikkatimi çekti. Sizin için de öyle olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hemen yorum kısmında bununla ilgili fikirlerinizi belirtin ve denediyseniz de başarılı olduysa bunu da e, yorum olarak belirtebilirsiniz. Evet dostlar, bütün hatırlatmalarımı yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.